Şimdi korkma sönmez bu şafak sancak, sönmeden yurdumun üstünde milletimin yıldızıdır parlayacak o benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban.
Hala şu anda canını vatan için, din için, bayrak için, millet için veren bütün şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşuna davet ediyorum.
Rahat.
Ben kendim asıl branşım tarihtir. Osmanlı tarihi, İslam tarihi, Osmanlı tarihi neyse. Fakat emekli olduktan sonra Türk müziğine çok büyük ilgi duyduğum için kendim amatörce bazı besteler yaptım, şarkı falan şu bu ama bir ağıt var konumuzla ilgili. Uyan artık aziz millet. Bir tane de ağıt bestesi yazdım, besteledim. Uyan artık aziz millet. Müsaadenizle şimdi onu söylüyorum. Tam da günün önemine ve konumuza uygun bir şeydir, ağıttır diye düşünüyorum. Başlıyorum. Uyan artık aziz millet. Sarp yollar düze inmiyor. Acılarımız dinmiyor. Hey Allah'ım sen sabır ver. Zulüm içime sinmiyor. Yakışmıyor bize zillet.
Yaldızlıyor. Buyruk yabancı eldendir. Bize zillet ki bu illet ökmeyecek mi? Gafil hain. Yaşasın millet.
Kahrolsun millet düşmanları.
Düşmanları. Yine
Sayın Profesör hocamız gerçekten güzel bir anlatımlar yapıldı. Kendisini yürekten kutluyorum. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Ülkemizin gerçekten düştüğü bu bunalım, bu sıkıntıları, bu çileyi inşallah Gelecek bizimle güzel olacak. Millet iktidarından bu ızdırapların, bu sıkıntıların inşallah sona ereceğinin mücadelesini veriyoruz. Millet Partisi'nin 1948 yılından şu güne kadar siyasi hayatına devam eden bir siyasi partidir. Hiçbir partiyle alakamız yoktur, devamı değiliz. Biz istiyoruz ki Türk milleti kendi idare etsin. Birlerin idaresinin altına girip de birler bize emir vermesin. Geçmişimiz o kadar büyüktür ki biz bütün dünyayı idare etmişiz, biz emir vermişiz. Ama ne yazık ki beceriksiz, pasif, basiretsiz yöneticileri yüzünde yerlerdir ülkemizin getirdikleri şu noktadan ve getirdiği şu ızdırabın yokluk, çaresizlik has safhasına varmıştır. Şunu sizden istirhamım, bundan sonra Millet Partisi'ne destek vermeniz, Millet Partisi'nin bir Allah'ın izniyle yükseğe çıkarmamız, Millet Partisi'nin destekleyelim, birlik ve beraberlik içinde kardeşçe İsmail Hani gibi bir mücadeleci kardeşimizin katleden Siyonizmin nalet diyoruz burada, onları kınıyoruz. Bir İsmail Haniler gider, binlerce İsmail Haniler gelecek Allah'ın izniyle. Siyonistlerin korkulu rüyası olacak bunlar. Bunlar rahat uyumayacaklar. Bu kadar kan dökerken, bu kadar eli kanlı Siyonizmin karşısında dünya susmuş, sadece onlar Müslüman oldukları için susmuşlar. Bugün bir Hristiyan dünyasında böyle bir şey olsaydı bütün dünya ayağa kalkardı. Çünkü onlar Müslümandır. Onlar Müslüman evlatlarıdır. O yüzden kulakları duymaz, gözleri kör, kalpleri mühürlenmiş. Bunların karşısında bizim durmamız, bunların karşısında dimdik ayakta olacağız. Allah'ın izniyle bu ızdıraplar bir gün sona erecektir ve o Filistin devleti
Biz millet adına, milletimizi ezilmemek adına, insanlığı yaşatmak adına bir adım atıyoruz. Bunu daha başarılı olmak için elimizden geleni yapacağız. İnşallah daha büyür ve gerçekten Türkiye için bir şeyler yapabiliriz. Türkiye'mizi gerçekten hani bu zor zamanlarından kurtarabiliriz. Amacımız o. Allah herkesin yar ve yardımcısı olsun, bizlere de yardım etsin inşallah. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Millet Partisi Kadın Kolları olarak artık bundan sonra sahada aktif olarak görüneceğiz diyebilecek misiniz? Görünecek misiniz?
Yapacağım.
Kendisini yürekte kutluyorum, başarılar diliyorum. Ülkemiz, Malatya'mız için hayırlara vesile olsun inşallah.
Tüm katılan katılımcıları yürekten kutluyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. İyi ki varsınız.
Yeni seçilen başkan, siz ne söyleyeceksiniz? Seçimi kazandınız.
Teşekkür ediyorum.
Kongremiz iyi geçti. Katılımlarımız yüksek. Çok güzel geçti. Başkanımıza da hayırlı olsun. Yeni seçilen başkanımız. Battalgazi ilçe başkanımıza da hayırlı olsun. İl yönetimi olarak, ilçe yönetimleri olarak sahada inşallah güzel şeyler yapacağız. Partimizi güzel yerlere getireceğiz. Güzel adımlarla güzel Türkiye'mizi
Söylemek istersiniz?
Sağ olun, sağ olun, var olun. Seçimlerimiz güzel geçti. Herkesin buraya geldiği için biz teşekkür ediyoruz kendilerine. Biz bu yolun yolcusuyuz, yolumuza devam edeceğiz. Allah'ın izniyle her şey güzel.
Yaşasın millet, kahrolsun millet düşmanları.
Kahrolsun millet düşmanları.